Evet. Şimdi merhaba. Ben ne yapıyorum? Bu bir bilgisayar kasası. Bu kasayı ben yıllardır toplarım. Yani ben toplamam. Bunu ilk 10 yıl önce topladığımda içinde hiçbir parça kalmadı aynı zamandan kalan. Kasa seviyorum. Niye? Ben iş yapıyorum çünkü. İnsanlar laptopçu oldular. Ya niye laptop almıyorsun falan. Laptoplar benim yaptığım işleri yapmak için tasarlanmış şeyler değiller ve bir süre sonra boku yerler laptoplar. Yemeğini görmedim. Anakartı yanar, işlemcisine bir sikim olur falan filan. Kasa güzeldir. Kasada ne, mesela ne olur kasada? Ekran kartın eskir. Ekran kartını değiştirirsin. İşlemcin eskir, işlemcini değiştirirsin. Bir şey lazım olur, çakarsın içine, sokarsın, değiştirirsin falan. Kasa iyidir. Neden PC'ciyim? Apple markasına kılım. Aynı şekilde GoPro markasına da artık kılım. Çünkü ben Apple'ım, beni satın aldın ve benim istediğim gibi olmak zorundasın. Benim istediğim gibi çalışmak zorundasın. O yüzden Apple'da sevmem. GoPro'da nitekim aynı boku yiyor. Konuşma ya. Bir dilin açıldı. Bir dur, bir şey konuşuyoruz. Bır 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 amına koyayım ya. Sen konuşmayan bir sessiz bir kediydin. Vırırt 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 vırırt. Sus, bir şey anlatıyorsun. Neyse. Ha işte mikrofon girişini başka yapar falan. Aldık, iPhone aldık. Nerede o? Ha. Müzik dinleyemiyorum götüne. Bunun aradaki parça var. Onun götündeki parçayla uğraşmak zorundayım. İnşallah batarlar. GoPro'nun ve iPhone'un batmasını istiyorum. Şimdi benim bilgisayarım artık boku yedi. Çünkü en son işlemci 6500 AMD bir şey bir şey bir işlemci var üstünde. Çok uzun süreler var. Az çok beni idare ediyor tabii ki bir bilgisayar olarak ama artık kurgularımı yaparken mesela 50 frame'lerde falan filan ya da üstüne renk attığım zaman böyle artık ben çalışmayacağım, ben yapmayacağım seviyesine geldi. Ki zaten şöyle bir şey var, 10 saatlik bir çalışmanız olduğunu varsayalım. Bir dakika içerisinde size bu bilgisayardan kaynaklı sıkıyorum. 10 saniyelik bir gecikmenin sebebi bir saatte ne var ya? Ne var ya? Ne var? Ne var? Git dışarı çık amına koyayım, arkadaşlarınla oyna, evin içinde bır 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 geziyorsun, git köpeklerden kaç, bir şey yap. Kedi değil misin? Ağaca çık ya. Fare kovala. Neyse yani o sürekli 10 saniyelik, 5 saniyelik, 3 saniyelik şeyler 10 saatlik bir çalışmanın sonucunda çok büyük bir zamana sebep oluyor ve aynı zamanda da moral motivasyon olarak beni sinir ediyor. Ben zaten odaklanma problemi olan bir insanım. Böyle onu beklerken uf falan olduğum zaman gidiyorum. O yüzden bir nedeni daha var. Ben ta ilk kardeşim ben gidiyorum serisini yaptıktan sonra aslında biraz Twitch denemesi yapmıştım. Twitch bu kadar popüler değildi o zamanlar. O zamanlar 50-60 kişilik bir grupla bazen Twitch yapıyorduk, kamyon sürüyorduk falan filan. Hep teknik aksaklıklar oluyordu. Yine de izleyen izliyordu. Ben teknik aksaklıklar hep oluyor bende.
Sonra dedim ki ben ta geçen Eylül ayında ben Twitch yapayım. Çünkü ben zaten oyun oynuyorum. Hani oyunu zaten oynuyorum. Bu arada da yayın açarız. Aynı zamanda da işte sosyalleşmemiz için, izleyicilerin beni takip etmesi için, muhabbet için ekstradan faydası olur diye düşündüm. Ancak bu Twitch yayınına yine bu işlemcim ve bilgisayarım benim müsaade etmedi. Nitekim Freddy'nin Kabusu diye yalandan bir oyun kanalım da vardı. Orada da yani yine işlemcim bana müsaade etmedi. Çünkü hem oyunu oynayıp hem kaydedemedi falan filan. Bunlar da bir araya gelince benim artık dedim bilgisayar alma, bilgisayarı toparlama vaktim geldi. Ama ne yapayım dedim, önce bir MSI'ye yazayım. Dedim yani Twitch'çilere falan bilgisayar veriyor ya. Laptop veriyor YouTuber'lara falan filan. Ben yazdım MSI'ye güzelce. Dedim böyle böyle destek verdiğinizi biliyorum. Benim de bu kadar bu kadar bir kanalım var. Şöyle şöyle projelerim var. İlgilenir misiniz? Ne istiyorsunuz? Bilgileri falan filan vereyim gibi bir mail attım. Yine cevap alamadım. Zaten bir bize yok. Sony'ye de aynı şey olmuştu. Yani Amerika serisini yaparken Sony'ye dedim ki bak bak böyle böyle işler yapacağım. Bunların hepsini Sony kameralarla çekeceğim. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Çünkü biliyorum veriyorlar insanlara kamera yani. Onlar da cevap vermedi. Ben kılım. Sony'ye de kılım. İnşallah başarısız olurlar. MSI'ye de kılım. Elektronik sigara var mesela. Bunu da tüm YouTuber'lara verdiler. Herkes içiyor bedava. Bana bedava. Ben parasını verdim aldım. Hem YouTube'dan para kazanmıyorum, hem de sürekli para harcıyorum. Benim de isyanım bu yönde. Neyse. Ben de biraz borca girdim. Ve dedim ki bu bilgisayara bu işlemciliği yapacağım. Hem işimin iyiliği için hem de Twitch için vesaire vesaire. Ve o yüzden Intel'in i7 8700 mü bu? 8700 aldım. Bu 8700'ün bir de K'sı var. O overclock'lu olabiliyor. Ondan almadım. Şimdi bu tarz durumlarda da birçok insan şey yapar hep. Mesela biri araba alır. Ya bunu almasaydın keşke bana sorsaydın. İşte biri gitar alır. Abi bunu bu modeli değil de şu modeli daha iyi. Bana niye sormadın falan gibi. İnsanları satın aldıkları, heves ettikleri şeylerden pişman ederler. Bu bizim yapımızda var. Kimse şey demez. Hayırlı olsun abi ya falan gibi bu yok. Her şey, herkes çok biliyor ya her şeyi yani. Çok biliyoruz çünkü. Bilmediğimiz bir şey yok. Susmayız yani. Ben bilmiyorum abi. Ben bilmiyorum kardeşim. Olmaz. Ben bunları aldım. Lütfen rica ediyorum yani yorum olarak bunun altına ya onu almasaydın da şunu alsaydın, bunu almasaydın da bunu alsaydın falan gibi bir yoruma girmeye gerek yok. Ben sinir oluyorum. Yani işte işlemci Intel i7, öbürü işte 8700K. Şöyle bir 3000 MHz'lik DDR4 Şeyimiz var. RAM'imiz var. RAM'ler inanılmaz pahalanmış. 250-300 liraya RAM alıyorduk. 1000 küsür liralara çıkmış RAM. Buna iyi para verdik. Bir de msi her ne kadar sevmesem de mecbur yine MSI'ın anakartını aldık. Böyle bunları birleştireceğiz şimdi. Bilgisayarımız biraz daha iyi olacak. Ekran kartım Sapphire Ryzen değil, bir sikim sikim bir şey böyle bok gibi bir ekran kartı ama benim işimi görüyor. Önemli olan o. 128 GB SSD'miz var. Cooler Master'ın kasası. Cooler Master'ın yine 750'lik bir tane şey var. Yine Cooler Master Power'ı var. Cooler Master'ın da yine bir su soğutması var bunda. Ancak ben ikinci bir kasa kurduğumda bunun değiştirmek istemediğim için bu setup'ı çıkartıp köşeye koyacağım. Bunun üstündeki stok soğutucuyla bir süre idare edebileceğimi inanıyorum. Çünkü çok da iyi olacaktır şu sisteme göre. Bunları aldık abi. Bunlarla kasamızı kuracağız. Şimdi benim bu durumda bir de sinir olduğum şöyle bir mevzu var. Bunu alıyorsun. Sene olmuş 2018. Ben hala bunu bir yere kurdurmam lazım. Ben Vatan Bilgisayar'dan alıyorum. Bir anlaşmam falan filan yok. Orada kayıtta duruyor. Daha ucuza bir yerden bulabilirim eminim. Başka bir arkadaşın toptancı tanıdığı vardır. Daha ucuza bulabilir eminim. Ama uğraştırdığı için. Onu arıyorsun oradan falan. Ben gittim aldım Vatan'dan. Orada kuruyorlar bunu. Ama ben kurdurmadım. Kurduracaktım. Yok acelem var, yapardım yapamazdım. Kasa gittiydi gitmediydi. Burada bir bilgisayarcı var, ona gittim kursun diye. O da kapalıydı. Dedim ki yahu bunu ben niye kuramayayım ki? Ya ben kurabilirim. Bence. Yani çünkü alt üstü vidayla anakartı yerleştiriyorsun. Üstüne işlemcinin yapıştırıcısıyla bu şey var onun. Onu sürüp yapıştırıyorsun. Vidalıyorsun, kablo takıyorsun. Yani ne kadar zor olabilir ki diye düşündüm. Bundan önce hiç bilgisayar toplamadım. İlk defa bilgisayar toplayacağım. O yüzden de bu videoyu açtım. Bakalım neler olur bilmiyorum. Bu işlem için yanımda bir adet yıldız tornavidam var. Ve yeni parçalarım var. Bir yandan da gerginim. Çünkü dünyanın parası bu. Bir de borçla aldık. Şimdi bunu bir yanlış takıp yakarsak falan çok üzülürüm diye düşünüyorum. Ama bir yandan da bunu öğrenmek lazım. Ama yani sen olmuş 2018 bana tak diye çakayım gitsin. Yani onu kur buradan bunu çıkar, işletim sistemi kur falan. Bana çok zor geliyor. O yüzden şuradan öncelikle ekran kartımızı çıkartaraktan başlayabiliriz. Şu vidalar kaybolmaz. Şuraya koyalım. Ekran kartımızın, şu ekran kartıma gücümü veren abi. Kabloların yerini de iyi. Şu ekran kartı. Vidasını söktük. Şuraya bastırırsın. Gel, geliyor musun sen? Vallahi geldi. Gelmedi çünkü bu sikim sokim VGA'yı yok anasının amına çeviren Ya sikeceğim. Üf. Ben elimle sıkıyorum, elimle açamıyorum. Amına soktuğumun şeyini ya. Heh, şu geldi. Şimdi neden bahsettiğimi anlayacaksınız. Bu açıl. Acı. Heh. Şu var ya şu. Onu ona çeviriyor. Böyle bir şey var. Bu hala bunlarla uğraşıyoruz. Bu ekran kartımız Sapphire Nitro Gaming Series diye bir ekran kartı var. Bunu İstanbul'da bilenler bilir. Bilgisayarımın ekran kartı bozulduğunda maaşımın yarısını vererek almıştım. Çok da üzülmüştüm. Çok pahalı, her şey çok pahalı. Şurada Ethernet'imizin şeyi var, onu bir sökeyim. Gelir mi? Geldi. Bu da çok önemli parça. Niye? Ethernet bozuldu çünkü. Bir geldim internete giremiyorum. Ne olmuş? Ethernet bozulmuş. Abi bu Ethernet durup dururken niye bozulmuş ya? Bir Allah'ın kulu da nedir yani? Şimdi şunu bir sökeyim şuradan ben. Bu arada bir şeylerin çıkıp çıkmaması beni hep sinir eder. Tırnaklarımı da kestim. Hiç tırnağım yok. Tırnak olmaması çok büyük mevzu. Şurada dursunlar. Bu ne? Bunu da söktüm. Bu ne? Bunu da söktüm. Bu ne? Bunu da söküyorum. Her şeyi söküyorum. Ve gelmiyor bazen. Ya o bir tane bir sikim işte. Onu siktir. Bastırıyorum. Çekiyorum. Gelmiyor. Bas bak. Anasını amına koyduğumun şeyine. Heh. Onu da söktüm. Fanı zaten söktüm. Şu ne? Şunu da söküyorum. Bu arada bu evde 3 tane bilgisayar mühendisiyle yaşıyorum. Bu durumun bana hiçbir faydası yok. Gördüğünüz gibi. Çünkü genelde bilgisayar mühendisleri böyle şeyleri anlamazlar onlar. Ya yapar, benden daha iyi yapar belki de. Yok biri ameliyat olacakmış da birinin işi varmış da amına koyayım, öbürünün bir şey olmuş da falan. Ben de dedim ki sikerim dedim, ben yaparım amına koyayım. Benim acelem var. Ben bu akşam geri vitesi kurgulamam lazım. Kardeş. Ya bunun bu götünde niye ip var ya? Bu niye burada böyle ip var? Ya bu vida bu ne amına koyayım yani? Bunun ip niye ya? Bu ip ne? Siktim işi, siktim. Şeye çok bozuldum. Yani bunun RAM'leri DDR3, DDR4 çıkmış. Bu eski RAM'ler hiçbir işe yaramıyor. O kadar da para verdim. Üzülüyorum öyle olunca.
Bu işler hep para. Sürekli para harcıyoruz. İş geliyordu. Geçen iş geldi. Tanıtım filmi mi? Bir şey, after movie gibi. Vallahi yemin ediyorum bir fiyat verdim. Hani öldü fiyat yani, anladın mı? Daha düşük bir yerden öyle fiyat alamaz. Adana'ya gideceğiz. 2 gün kalacağız. Dedim ki kalacak yerimize karışmayacaksınız. Yolumuza karışmıyorsunuz. Benzinimize karışmıyorsunuz. Şu kadar falan. Çok dedi. Ya pezevenk, madem çoksa o zaman senin yapacağın iş belli. Vereceksin kuzeninin eline kamerayı. Movie Maker'la çektireceksin, olacak bitecek. Ben Ankara'dan geleceğim. Orada 2 gün kalacağım. Benzin yakacağım. Bilmem ne yapacağım. Ondan sonra çok. Ki yani ucu ucuna kurtarıyordu. Öyle düşünün yani. İş de yapamıyoruz ki. İş yapsak sıkıntı değil. İş de yok. Kimse de para kalmadı memlekette. Ödeme alacağım. Bekliyoruz da bekliyoruz ödemeyi. Ben oradan ödemeyi alamadığım için öbür tarafın ödemesini yapamıyorum. Öbür tarafın ödemesi oraya ödeyemediği için böyle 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 sıkıntıdayız hep. Yani şu falan doların, euronun bu durumuyla bayağı lüks ama işim de bir yandan yani. Ya insan işi için harcadığı paraya bile <clears throat> üzülüyor. Ben sanırım şunları sökmem lazım. Bunlar sanırım yıldız düz tornavidayla sökülecek. Parmağımın gücü yetmiyor çünkü. Yani keyifle bir şey alamıyorsun. Düz tornavida bulamadım ama spatula var. Bu bizim Cooler Master'ımız. Su soğutucumuz sözde. İşe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama zaten burada iş yani. Hangisini nereden çıkarttığımı da hiç bakmadım. Keşke bakıp not alsaydım. Şurada da işlemcimiz ve 16 GB RAM'imiz şu an burada. Bu bir anakart. Çok güzel. Maşallah. RAM slotlarımız şuraya aynısının gibi duruyor. AMD'leri öyle koy diyor. Onu koyacaksın diyor, yapıştıracaksın diyor ya. Başka bir şey yok. Bence ben bunu yapabilirim. Bu da böyle bir kutu şekilli yapmışlar. Packaging çok önemli. Packaging Türkçesi paketlemedir. Bir malı satın alırken sizi ilk çeken şey packaging'tir. Yani paketleme sistemidir. Orada renkler, menkler falan başka bir sanattır o.
Bu konuda da uzman arkadaşlarım var. Intel i7 prosesör. Çüküm gibi bak şu kadar, bak şu 2000 küsür lira mı ne? 2000 lira. Şu bak şu. İşte ileri teknoloji üretim dediğimiz şey bu. Hani para eden, ihracatını yapmamız gereken şey bu. Aslında. İleri teknoloji. Bu mu yani çük gibi? Bu kadar diyorsun. E bunun içine amına koyayım bunu yapıştıracak şu şey çıkmazsa ben onu nasıl yapacağım? Ya abi işte en sevmediğim şey ya. Bunu satıyorsun amına soktuğumun parçasını da. Amına koyayım bunu satıyorsun da bunun macununu bunun içine niye koymuyorsun? Ya bu adam belli ki bunu yapıştıracak amına koyduklarım ya. Belli ki yapıştıracak, kendisi mi macunlu bunun acaba? Böyle bir şey olamaz ki. Olabilir mi? İşlemci pahalı. Oğlum macunsuz mu lan artık acaba bunlar? Bunun vidası midası bir şey var burada, bir saniye. Macun diyor şart diyor. Ben bunu buraya bir kilitleyeceğim. Çok güzelsin, çok güzelsin. Bence bayağı oldu, bak taktım. Şu vidayı taktım içine. Ama Arkadaşlar şöyle bir hata yaptım ben az önce. Zaten macunluymuş bu içinde. Ben de bu ne diye parmağımı bastım ve macunu biraz bozdum. Ama bence bir şey olmaz. En kötü ne olur ki yani? Yapıştırıcı var, koyduk. Yani bunu 13 yaşındaki İsveçli bebeler yapıyor da ben niye yapamayayım? Yaptım. Alkış. Ya msi bize cevap vermiyor, gördün mü? Ama bu hiç doğru değil. Takıyorum ben bunu bilgisayara. Evet ya. Okey abi. Müthiş lan, müthiş. Şimdi ben markalar konusunda tabii zaman zaman şikayet ediyorum. Siz de dinliyorsunuz ama benim buradaki takıldığım nokta aslında bana niye bilgisayarı vermediler, İşte bana niye destek çıkmadılar değil. O konuda bir açıklama yapmak isterim. Ben bu insanların pazarlamacılarına, bu işleriyle ilgilenen insanlarına mail atıyorum. Yani info@Sony'ye, info@MSI'ye yazmıyorum. Yani işi bu olan insanlara yazıyorum. Benim kızdığım ya da takıldığım nokta şu. Şey yok. Mesela olumsuz da geri dönmüyorlar. Anladın mı? Mesela bana de ki biz de politika olarak şu an bunu düşünüyoruz. Böyle böyle şey yapıyoruz. Sizin kanalınız uygun değildir de. İşte de ki Twitch'te işte şu kadar takipçiye ulaşmak gibi politikamız var. O takipçiye ulaştıktan sonra görüşelim de. Bir şey de ve ben kendimin eksiklerini görüp ona göre kendimi geliştirebileyim ya da diyeyim ki ha evet yani adamların durumu başkaymış işte bu yüzden şöyleymiş falan hani. Bunları nitekim diyebilmek istiyorum. Ama diyemiyorum da. Çünkü o şekilde bir geri dönüş olmuyor. Benim üzüldüğüm şey daha çok bu oluyor. Yani o konuda onu da söyleyeyim yani şey zannetmeyin. Ya sen de herkesten kimle vermeyen herkes kötü mü gibi bir düşünceye düşmeyin. Ben yanıt istiyorum. Hangi kablo nereye gelecek bilemiyorum şu an. Amanın basmaya gelmez. Şu ekran kartının kablosu. Bu zamana kadar yaptığım hiçbir işten kar etmedim. Aldığım hiçbir aracı satarken kar etmedim. Alırken hep kazıklandım. Ben de böyle bir şeyim bu benim yani. Fıtratım olayım bu herhalde yani, anladın mı? Çok sorgulamıyorum. Bu konuları daha sonra konuşacağız. Artık bıraktım, saldım yani. Demek ki kaderimiz bu. Hayat bu şekil yani. Ne yapayım? Ben bu kabloları nereye sokacağım? Bu anakartı, ekran kartı şu kesin şuraya giriyordur ya. Bu ne? Kırmızı. Aman
Ya oldum olası zor bir şey değildi ki ya bilgisayar toplamak zaten.
Ben abi hep gözümde büyüttüm mevzuyu da o yüzden.
Ha. Ha.
Buna bir yerden enerji çekmemiz gerekebilir.
Oynasın diller, ne derlerse desinler.
Her şey kusursuz çalışacak. Ha o üstü ya. Sikmişim anasını. Kırılmış mı? Yani daha önce bu işlemleri yaptığımda hiç basar basmaz çalışmadı. Nitekim yine çalışmadı. Bilgisayar çalıştı. Güzel oldu. Yakın sürede Twitch yayınlarına başlıyorum. Donlu sabah sohbetlerine de başlıyorum. Başka vloglar, aktiviteler olduğu zaman çekmeye devam edeceğim. Yaz okulunda olacağım için çok aktiviteye gidemem bir süre. Ağustos'ta kısmetse parayı ayarlarsak, işte belki bir destek bulursak falan bir kuzey burnuna doğru gidesim var planların arasında. Sık sık video atmaya çalışacağım ama bunu tabii daha önce de söyledim ve yapmadım. Yani bu sefer yapar mıyım onun hiçbir garantisi yok. Ama istiyorum ki biraz daha aktif olalım, bir şeyler yapalım. Çok saldık çünkü. Keyif aldığım da bir iş bu benim. Zaman zaman. Zaman zaman da almadığım da bir iş. Ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu böyle sohbet muhabbet videosu oldu. Biraz daha yani kutu açılışı gibi falan olmadı. Abone olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz. Bu tarz şeyleri yaparsanız hoştur. Haydi bay bay.